Ceplik nokta com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere Apple iPhone beş modeline nasıl reset atılabileceğini göstereceğiz. Reset atma işlemi donan, takılan, kullanıcıya yanıt vermeyen telefonlar üzerinde uygulanır. Bunu bilgisayarlarınızdaki restart tuşundan hatırlayabilirsiniz. Apple iPhone modellerinde reset işlemi için standart bir yöntem var. Basit bir tuş kombinasyonu. Telefonu resetleyeceğinizi ne zaman anlayabilirsiniz? Telefonunuz donarsa, takılırsa, dokunmatiğinize hiçbir şekilde ulaşamazsanız telefona reset atmanız gerekecektir. Apple iPhone modellerinde bu sorunu daha çok işletim sisteminin şişmesi gibi durumlarda Apple iPhone modellerinde bu sorunla daha çok işletim sisteminin şişmesi gibi durumlarda karşılaşırsınız. Özellikle telefonunu hiç kapatmayan kullanıcılar bu sorunla karşılaşır. Telefonda ekranı göremezsiniz ancak dışarıdan çağrı yaptığınızda telefonun çaldığını, yani çalıştığını gözlemlersiniz. Bu durumda reset atma işlemi sorunu çözecektir. Peki bu reset işlemi nasıl uygulanır? Telefonun ana ekran tuşuna ve güç tuşuna birlikte basıp yaklaşık on saniye süreyle telefon yeniden başlatılana kadar, ekranda Apple logosu belirene kadar beklemelisiniz. Biz şu anda çalışan bir cihaz üzerinden uygulama yapıyoruz ancak durum değişmiyor. Yine resetleme sağlanıyor. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz faydalı bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.